27. Ders İkili isimler. Tesniye. Bismillahirrahmanirrahim. İsim sayı yönünden üçe ayrılır. Tekil, ikili, çoğul. Müfret, müsenna, cemi. Müfret kelimesi fert kelimesi ile aynı kökten gelir. Fert, müfret. Tesniye ve müsenna kelimeleri sena kökünden türemiştir. Sena, katlamak, dürmek anlamındadır. Dürülen şey bir kat iken iki katlı olmuş olur. Sena tekrar tekrar yapılan medihtir. Sena, tesniye, müsenna. Cemi kelimesi cemea kökünden gelir. Bu kökten Türkçe'ye geçen kelimeler cem, cami, cemiyet, cemaat, cuma, icma, içtima, camia, mecmua. Bir ismi ikili isim yapmak, tesniye. Aynı türden iki varlığa delalet eden isimlere tesniye ya da müsenna denir. Bir ismi tesniye yapmak için ismin sonuna ani eki getirilir. Ani, racul, ani, raculani, raculun, raculani, cennetun, cennetani, hasmun, hasmani, cem'un, cem'ani.
Ani eki alan isimler merfudur. Sonu ötreli isim konumundadırlar. El müderrisani fil medreseti. Müpteda, haber, merfu. Merfu, mansup ve mecrur ne demektir? Kelimeler birbirleriyle olan ilişkilerine ve cümle içindeki konumlarına göre irab alırlar. Yani kelimelerin sonları buna göre şekillenir. İsimler de ya merfu ya mansup ya da mecrur olurlar. İsimlerin merfu oldukları durumlar. Yalın hal, fiil cümlesinde fail olma konumu, isim cümlesinde müpteda ve haber olma konumu. İsimlerin mansup oldukları durumlar, fiil cümlesinde mef'ul yani nesne olma konumu, nasb eden edatların isim veya haberleri. İsimlerin mecrur oldukları durumlar. Harfi cerden sonra gelme durumu, isim tamlamasındaki ikinci öğe yani muzafun ileyh olma durumu. Ani eki mansup ve mecrur hallerde eyni olur. Yani sonu üstünlü ve esreli olma durumunda elif harfi y harfine dönüşür. Ani, eyni. Ra'eytul müderriseyni fil medreseti. Mansup. Sellemtu alel müderriseyni fil medreseti. Mecrur. Aradaki farkı tekil bir kelime ile karşılaştırma yaparak görelim. Raculun, raculen, raculin. Raculani, raculeyni, raculeyni. Cennetani, cenneteyni. Hasmani, hasmeyni. Cem'ani, cem'ayni.
Dikkat! İkili isimlerde nun harfi her zaman esrelidir. Merfu olsun, mansup veya mecrur olsun, tesniye isimlerin sonundaki nun harfi her zaman esrelidir. İkili isimler isim tamlamasında muzaf olursa, yani birinci öğe durumunda olursa sondaki nun harfi düşer. El müderrisani fil medreseti. Müderrisal medreseti. Nun düşmüş. El müslimani fil medineti. Müslimel medineti. Nun düşmüş. İkili isimler belirli de olsalar, belirsiz de olsalar sonları değişmez. Sadece belirli olanların başında el takısı bulunur. Estaizu billah. Kâle raculani. Raculani kelimesi sonu ötreli gelmesi gerekirdi ama ikili kelimelerde ötreli olma durumu nundan önce gelen elif ile sağlanır. Fevecede fiha raculeyni yaktetilani. Fevecede fiha raculeyni yaktetilani. Fevecede fiha raculeyni. Raculeyni kelimesinin sonu üstünlü gelmesi gerekirdi ama ikili kelimelerde üstünlü olma durumu nundan önce gelen y ile sağlanır. Ve daraballahu meselen raculeyni ehaduhuma ebkem.
Ve daraballahu meselen raculeyni <clears throat> ehaduhuma ebkemu. Hazani hasmani ihtesemu fi rabbihim. Hazani hasmani ihtesemu fi rabbihim. Hazani hasmani. Hasmani kelimesinin sonu ötreli gelmesi gerekirdi ama ikili kelimelerde ötreli olma durumu nundan önce gelen elif ile sağlanır. Vadrib lehum meselen raculeyni cealna li ehadihima cenneteyni min a'nabin. Vadrib lehum meselen raculeyni cealna li ehadihima cenneteyni. Cealna li ehadihima cenneteyni. Cenneteyni kelimesinin de sonu üstünlü gelmesi gerekirdi ama ikili kelimelerde üstünlü olma durumu nundan önce gelen y ile sağlanır. Merfu olsun, mansup veya mecrur olsun, tesniye isimlerin sonundaki nun harfi her zaman esrelidir.